Başarısız oldunuz.
Oo, sert geldi.
Başaramadık abi.
Selamlar dostlar. Bugün konuşacağımız konu Ben 10 Reboot. Ben 10 Reboot biteli yaklaşık 2 sene oldu. Hakkında çok video yapmadık ama en azından finaline değindik. Ben 10 Uzaylı X'in Sonu adlı film Reboot finali oldu. Ben 10 Reboot kötü bir yapım olsa da filmleri gerçekten fena değildi. Konu olarak bakarsak. Birisi Ben 10.000 ile ilgili, birisi paralel evrenlerle ilgili, birisi Generator Rex ile ilgili. Birisi de Omnitrix'in sırrının bir reboot versiyonu. Evet, animasyon tasarımları iyi değil. Evet, senaryo iyi değil. Evet, uzaylı çizimleri iyi değil. Evet, uzaylı sayısı da yetersiz. Ancak filmin konuları çok mantıklı seçilmiş. Filmler reboot'tan daha güzellerdi. Ne yazık ki orijinal Ben 10 için bu kadar çok film çıkmadı. Yani sadece 4 film var, 4 dizi için. Bu gerçekten çok az. İlk filmde yani Omnitrix'in sırrında Ben'in Omnitrix'i bozulmuştu. İkinci film canlı aksiyon filmiydi. Onun konusu da Ion'du. Üçüncü film de aynı şekilde canlı aksiyon filmiydi. Alien Force'la ilgiliydi. Yani nanoçipler vardı ve Ben Tennyson onları araştırıyordu. Dördüncü film ise klasik Ben 10'in bir animasyon filmiydi. Farklı animasyon tasarımları vardı. Omniverse'e daha yakındı bence. Ama dostlar, Ben 10 Ultimate Alien için hiçbir zaman bir film gelmedi.
Uzaylılar gelişimini tamamladı. Ultimatrix'in gücüne siz de şahit olun.
Kesinlikle bir film hak ettiğini söyleyebilirim. Benim en sevdiğim seri. Ayrıca Ben 10'in en güçlü olduğu serilerden birisi. Ultimate uzaylıları bayağıdır görmüyoruz. Onları bir filmde görmek kim istemez ki? Biz isteriz. Umarım bu yeni gelecek olan film onunla ilgilidir. Uzaylı X'in Sonu adlı filmde Ultimate Ben nedense Ultimate uzaylıları kullanmadı. Yani Amfibian yerine Ultimate Çamur Ateş iyi olmaz mıydı? Çok fazla opsiyonu vardı, hiçbirini seçmedi. Herhalde çok güçlü olur diye koymadılar. Ben 10 Reboot'un genel özellikleri. Ben 10 Reboot müzik konusunda, animasyon konusunda, hikaye konusunda çok kötü olsa da bölüm sayısı çok fazla. Her biri 10 dakika olan ve fazla sıkmayan bölümlere sahip. Bölümlerde güldürücü konular üzerinde fazla durulur ve teknoloji çok daha ön plandadır. Mesela klasikte öyle değil. Ben nadiren oyun oynardı. Orijinale gerçekten çoğu konuda bağlı değil. Yani orijinal ile kıyaslama yapmak çok doğru da değil.
Çünkü bir remake değil dostlar. Yani klasiğin her şeyini aynı bırakıp Tsubasa'daki gibi sadece animasyonları değiştirmediler. Her şeyi değiştirdiler. Bu aslında bir deneme. Yani bakalım bunu beğenecekler mi tarzında. Pek çok puanlama sitesinde çok düşük puan alsa da çocukların ilgisini çekmeyi başarmış. Yapımcı Duncan Rouleau, Ben 10 Alien Force Reboot'un gelmeyeceğini söyledi. Bunun sebebi çok fazla ama bence en önemlisi Kevin'in da Omnitrix'i olması. İsmi Antitrix yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü ikisi beraber çok güçlü oluyorlar.
Ooh, now we're talking! Yes!
Bir diğer bahsetmemiz gereken konuysa Uzaylı X. Reboot'taki Uzaylı X bizim bildiğimiz Uzaylı X değil. Belicus ve Serena yok. O tıpkı İnsanozor gibi bir uzaylı. Evren yaratma gibi bir gücü falan yok. Bu da akıllara bir senaristin dediği Uzaylı X hataydı sözünü getiriyor. Reboot'taki en güçlü uzaylı hala Uzaylı X'tir. Ama orijinaldeki kadar güçlü değildir.
Madem ben her şeyimi kaybettim, bütün benler kaybetmeliydi.
Başına gelenler korkunç.
Benim Ben 10 Reboot hakkındaki düşüncelerim. Öncelikle çoğumuz Reboot'u sevmiyoruz. Bunun sebebi ciddiyet olmaması ve animasyonların yetersiz olması. Ama şöyle bir durum var ki dostlar, her geçen gün zaman ilerliyor ve dolayısıyla bizim yaşımız da ilerliyor. Belki de bizim onu sevmememiz ya da sevemememiz bundan olabilir. 5 sene yayında kalarak en uzun yayınlanan Ben 10 serisi oldu. Bu da onun başarılı olduğunu gösteriyor istesek de istemesek de. Alien Force, Ultimate Alien ve Omniverse ikişer sene, Ben 10 Classic ise 3 sene yayında kalabilmiş sadece. Bu da aslında bizim orijinal Ben 10'in yeterince başarılı olamadığını gösteriyor. Zaten başarısız olduğundan reboot çıkardılar. Bir başka örnekte Teen Titans Go. Teen Titans Go 10 senedir devam ediyor. Yani 7-14 çizgi dizileri sandığımız kadar başarılı olamıyor ve bu yüzden Warner Bros. Sürekli reboot çıkarıyor. Mesela Omniverse finali çok düşük reytingdedir. Elbette Ben 10'de hala çok potansiyel var ama Cartoon Network bu potansiyeli değerlendiremiyor. Paralel evrenler var, Ben 10.000 var, crossover serisi var. Yani gerçekten çok seçenek var. Bir diğer gerçek de Omniverse ve Reboot arasında 2 sene olması. Yani Omniverse bittikten 2 sene sonra Ben 10 Reboot çıkmış. Bu da bir Ben 10 serisi yapılması için en az 2 sene gerektiğini gösteriyor. Yani biz 2023'ün sonlarına doğru ya da 2024 yıl başında yeni Ben 10 serisinin geleceğini duyabiliriz. Tabi bunun için henüz bir tarih var mı? Yok. Umarım ileride netleşir. Yeni Ben 10 nasıl olur dersek bu gerçekten tahmin edilebilecek bir konu değil. Yani Ben 10 serisi kesin olacak ama ne zaman olacak, nasıl olacak, hangi animasyonlar olacak, hangi uzaylılar olacak belli değil. Ben animasyon konusunda beklentilerimi düşük tutuyorum. Bence siz de öyle yapın. Ama ciddiyet olarak Reboot'tan daha ciddi olacağını söylediler. Bu da tam Ben 23 formülüne uyuyor. O zengin bir çocuk, Omnitrix'e sahip ama Büyük Baba Max yok. Çok popüler birisi ama uzaylılara hiç saygısı yok.
Konu olarak da ilginç ve hepsinden farklı. Bakalım yeni Ben 10 serisi nasıl olacak? Evet arkadaşlar, bugün Ben 10 Reboot hakkında konuştuk. Ben 10 Reboot da tarihin tozlu raflarına karıştı. Siz de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Abone olarak kanala destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.